Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün 2-3 hafta sonra ilk kez ödül videosuyla birlikteyiz. Oyundaki patch'i denemek açısından yaptık. Yani ikisi hesapta da yaptım puanları açıkçası. Ama yani patch çok ortalama. Çok da bir şey değiştirmemiş. Hala çok OP diyebilirim şey için. AI defans için. Şimdi Davinson Sanchez abi güzel kart ama kesicisi ve sezgilisi olmayan bir kart için açıkça söylüyorum, Galatasaraylı değilseniz ya da Türkiye Ligi oyuncusu aramıyorsanız ya da Tottenham hayranı değilseniz eski, bence fazla. Evet, buradan yükseltme alma olasılığı da yüksek Galatasaray'ın son formlarına bakacak olursak Avrupa'daki en azından. Ama 100.000 jeton bence Sanchez için fazla. Birazcık abartmışlar bence işi. Şimdi abi ne yaptık? Division 5'teydik. Açık söyleyeyim, Division 5'ten yukarıya da kasmayı da planlamadım hiç. Yani inanılmaz bir durum çünkü. Oynanıştan nefret ediyorum. O yüzden çok fazla da hafta sonu ligi dışında videolarımız, yayınlarımız falan yok açıkçası. Liglerimizi alalım abi, yavaş yavaş hepsini göstersin bakalım. Tierney. Güzel abi, en azından inform. Inform değil, ona Batiye'yi alacağım abi ben. <laughs> Inform her türlü alırız. Fernandez. Enzo. Enzo'ya Fernandez mi yazmaya başlamışlar? Yeni görüyorum abi. Güzel abi, Tonali. Bir şey değil mi? Bunlardan satılabilir mi bu? Satılabilir. Güzel. Birazcık jeton kasmamızı sağlayacak o zaman. Hadi abi bir tane güzel bir promo ver de bari en azından hani sabahın köründe kalktığımızda değsin 4'te yatıp 6'da yatıp. Yok abi peki. 84 artı paketimizi de açalım. Yani neden yapmadığımı zaten göreceksiniz abi bu şeyleri, Rivals'ları. Diyeceksiniz ki o zaman git şeye kas, belki de adını getirin. Division 1'e 2'ye kas diyeceksiniz hani. Ama abi o kadar maç oynayamam ya. Kusura bakmasınlar. 2 Division düşürüyorsun. Sonundaydık zaten hani 3'ün. Çok güzel düşürdün. Güzel abi, mega paketten bir UCL kart. Sağ kanat. Kim bu? İngiliz. Saka'nın yanına birisi. Napoli'den geliyor. Napoli'den kim var ya? Saka'nın yanına Napoli'den kim abi? Højbjerg. Højbjerg değil. Højlund. Çok özür diliyorum. Højlund. Højlund'un kartı güzele de benziyor ha. Ben Enforcer'ı bu aralar çok kullanmaya başladım. 60k falan herhalde. Aynen. Enforcer'ı bu aralar çok kullanmaya başladım özellikle. Size de hani özellikle diğer hesapta Akala'da Pedro Neto. Diğer hesapta yaptığımız bir kart var. O çok güzel duruyor. Onu göstereceğim. Şurada bir tane şeyimiz varmış. Preview paketimiz varmış. Ön izleme. Ön izlemeyi de açayım ki o altın paketi hızlıca açabileyim diye resmen şey yapıyorum. Trabzon'un eski Mendy var. Sevilla'da oynuyormuş şu anda. Yani buradan zaten abi şunların hepsini otomatik satacağız. Sterling falan belki ileride para ederler, kalsınlar. Yani abi ödüllerden memnun değilim. Oyunun oynanışından memnun değilim. AI defansı yapıyorum. Gelip görürsünüz zaten hani. Yapay zeka defans yaptırıyoruz ama niye abi? Yani niye yapay zeka defans yaptırmak zorunda kaldım? Yani ben neden manuel defansım ödüllendirilmesin oyunda? Çok saçma geliyor. Grabara. Buradan Galatasaraylı arkadaşlara da selam olsun. Grabara'ydı galiba değil mi? Evet şimdi bu arada OBS çökmüş. Sakın hareket etmeyin. <laughs> Şaka bir yana yani sezon 16 gün 17 gün sonra bitecek. Daha kaçıncı şeydeyim? Daha 6. seviyedeyim yani. Hani o derece oyun oynatmadılar bana bu ay. Açıkçası bu sezon. Ha diyeceksiniz ki abi her hafta sonu 3 hesap 4 hesap VL atıyorsun. Abi VL ayrı bir keyfi var VL'nin. Yani hani Rivals'ın bir ödülü yok. VL TL'nin de çok bir ödülü yok ama en azından sizinle eğleniyoruz orada. Sizinleyiz. Şimdi abi gelelim ikinci hesabımıza, Arda ile Kenan hesabına. Valla burada da Kenan'ın son kartını almıştık en son 340 315K'ya falan. Dün 340'a sattım. Şimdi göreceksiniz zaten. Niye sattın derseniz abi kart beklediğim kadar iyi değil. Ben ona Evo'larla çok daha güzel kart yaparım. O Evo geldiği zaman da onun değeri düşer. O yüzden şu anlık normal kendi Evo'muz olan bir tane Kenan'ımız vardı. Onunla devam ediyoruz abi. Mis gibi. Can Uzun güzel bir Evo'ya soktuk. Ayrıca bu dünya turu kozmetiği iki tek ülke veriyor normalde kartlar kendi ülkelerine. Bu iki ülke vermeye başladı dünya turu şeyi. O yüzden iki ülke saymaya başladı oyuncuyu. O yüzden ona da bir ayar çektik açıkçası. Can Uzun'u ona bastık. Can Uzun'u onu bastık abi. Bak burada Thiago Çukur var. Bu Thiago Çukur'un da Enforcer'ı var abi. 1.96 boy var paşamda. Bu bittikten sonra bir de Plase Plus'lı olan El Capitano'ya girecek. Yani bu arada gittik sağ orta sahada Juventus'tan Rating Reload'da çıkardık ama Kenan değildi. Kenan'ı ne kadara sattık abi onu da göstereyim. 344'e sattık. Şeyini göremeyeceğiz sanırım. Bakayım var mı bende? Elimde olması lazım, resmi var. 319 almıştık. Yani 54 maçta 15 gol 26 asist. Yani çok da iç açıcı bir stat değil benim için abi. O yüzden açıkçası sattım. Yani hani diyeceksiniz ki niye çok iç açıcı değil? Hani birlikte bir diğer Can Uzun'a falan da bakalım. Yani özellikle Kenan'ın sol orta saha oynadığını düşünürseniz, bu arada deminki ödüllerle aynılar. Şunları açalım hemen gidelim, ondan sonra size takımdaki son durumu göstereyim. Can Uzun'un falan istatistiklerini göstereyim abi. Yani Kenan'ı bir de şeyde de kullandım. Squad Battle'da da kullandım yani. <laughs> İnanılmaz bir durum. Gol şeyi sayısı çok az geldiği için açıkçası çok etkili bir oyuncu olarak görmedim. O yüzden de sattım, açıkça söylüyorum. Elbet bir sol orta saha Kenan'ın da gireceği sol orta saha Evo'su gelir. Plaseli güzel bir şey gelirse hele tadından yenmez. Şimdi 84 artıdan abi güzel bir kullanacağımız bir kart ver ya buradan bize. Sommer yani kullanmayız. Hampton. Hepsi kaleci mi abi bunların? Sommer alalım abi. En azından şeyimiz olur. Şimdi göstereyim abi size kulübü. Abi bu kulüpte şimdi geliyorsun. Bak Can Uzun'un 96 maç 54 gol 64 asist. Pogba'nın daha iyi neredeyse durum yani. Kenan'ın o kart abi beni sarmadı. Açıkça söylüyorum bak bu kart yeni çıktı 9-1-5. Yani Kenan'la aynı stat verecekse şu 50K'lık kart ben kullanmam yani abi 300K'lık kartını. Şimdi burada çok özür diliyorum arkadaşlar telefon çaldığı için. Şimdi burada bir tane de bizim nadir oyuncu paketi var. O da Rivals galibiyet sayısından dolayı gelme. Mega paketi açalım. Abi bir tane güzel bir walkout ver şu hesabı artık ya. Yani burada Chevalier ineği, Eren Elmalı evolayabileceğimiz bir kart aslında Eren. Sol bek evosu var mı bir bakayım. Sol bek evosu varsa güzel gidebilir. Burada çünkü Türk takımı güzel gidiyor ama birazcık şey sıkıntımız var. Bek, sol bek sıkıntımız var çünkü sağda Ferdi'ye evoladık. Stoper sıkıntımız var bir de. 75-10 abi. Bundan da walkout bile değil. Yani hani 75 ondan zaten yani bu işte sabaha kadar beklediğimiz ödül bu yani abi. Sonra neden oynamıyorum 30 puana kadar? Neden can çekişmiyorum? Şuna bak. İğrenç ödüllerde abi. Size ödüllerde neler çıktı? Yorumlarda bekliyorum abi onu. Şimdi bir de dediğim gibi hani Türk kadrosuna bu hesap birazcık daha Türk kadrosuna evirmeye çalışacağım ama burada bizim için sıkıntı olan şey şu. Yani mesela burada hani Yunus'u ben buraya koyarım. Giderim Pogba'yı şuraya alırım. Pardon, Yunus'u sola sağa koyacağız bu arada. Yani al Aral'ı da oraya koydum abi. Sol bek eksik dediğim gibi. Bir de stoper. Hani kalecimiz de var. Bir tane stoper, bir tane de sol bek eksik aslında. Dediğim gibi böyle bir şeyde bu arada Merih Demiral'ın falan bende şeyleri var. Evo'su devam ediyor. O yüzden öyle gözüküyor. Hani yani buraya Abdülkerim Bardakçı'yı koysak hadi desen, şuraya da Eren Elmalı'yı koysan desen bile. Yani hani bu arkadaşlarla VL'ye girme şansımız çok fazla yok. Şu üçlüye bir Evo, bir de sol orta sahaylı Kenan'a bir Evo lazım. Şimdi Kenan'a Evo var mı bir bakayım. Hatta Eren'e de bakayım bir Evo var mı? Gördüğünüz gibi burada aslında şey değil mi? Semih değil mi bu çocuğun adı? Semih Güler güzel bir noktaya geliyor. Üzerine başka bir şey daha basabilirsem güzel olabilir. Bu El Kapitan şeye gidecek. Dediğim gibi defansif değişim var abi ama bu zaten bir işimize yaramayacak. Yani burada anca bu olabilir ama o da çok saçma bir duruma düşüyor. Yani dinamik dağıtıcı Kenan'a gidebilir aslında. Bakayım abi Kenan olabiliyor mu? Kenan olabiliyor. Sert pas da veriyor. Yok, veremiyor. Ama yani Kenan olabiliyor. Onu Kenan'a düşünsek. Demir içgüdüler saçma. Bunu şeye düşünebiliriz. Semih'e düşünebiliriz bitirince. Yani kanat sihirbazı sağ kanat burada Oğuz Aydın olabilir. Hani Oğuz güzel bir karta benziyor o şekilde. El Kapitan söyledik. Dribbling sihirbazında yani bir reytingle kaçırıyoruz abi Kenan için. Açıkçası o koydu birazcık yani. Bir reytingle Kenan'ı bu şeye sokamıyorum. Ve işi kötü yanı bende buraya da şey de yok. Bu gelen ödül olan şey de yok. Solun lanetinde Barış Alper de oluyor. Ama ben buraya bir Aralı bitirdikten sonra Aralı düşünüyorum. Gerçi Aralı olabilecek mi bir saniye? 80 diyor. 83 olacak, o olamayacak. O zaman o olmaz. O zaman solun lanetine yani Kerem Aktürkoğlu olabilir belki. Belki. Portekizli savunma devine de dediğim gibi yine bu Semih olabilir belki. Yani Abdülkerim'i soksam bile pace'i çok artmadığı için hızlı değil. O yüzden düşünmüyorum açıkçası ama bakalım. Sizin hani varsa yorumlarınız bu Evo'larla ilgili önerileriniz, Türk Evo'larla ilgili yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Burada bir de şuna şeye bakacaktım doğru. Ama burada Kenan'ı zaten 4'ten fazla göremeyeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Elimde olan Evo'lar bunlar. Sizin varsa Türk Evo görüşleriniz onları yorumlarda yazarsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.